Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ve benim takımım niye Barcelona? Takım niye Barcelona? Değişmiş takım. Barcelona olmuş. Hemen düzeltirim şunu, soyunma odası. Kim yaptı lan? Valla ben yapmadım. Serie A, Portakal, Süper Lig. Seç. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse FIFA en baştan başlayacağım. Yani şu ilk 11'i sileceğim. Ya bence gelmesin. Arkadaşlar 100 abone olunca yüzümü gösteriyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Arkadaşlar izlemeyen varsa shortlarımı da izleyebilir. Hemen. Şuradan beleş. Beleş Dudek. Ben oynamadım. Bunlar nereden geldi? Tamam. Geçelim. Diyorsunlar. Bilmem ne al. Teke tek. 3-2-1 başlayalım bakalım ilk maçımız kimin neymiş. Kim o şans kişi? O sıra 1-8 2. <laughs> Kim? Fas. Portekiz'in intikamını alacağım. Portekiz. İstatistiklere bakarsak benimkisi daha iyi. Hakan Çalhanoğlu'yu gördünüz mü? Ziyech. İyi. Ziyech dikkatimi çekti. Galatasaray'da bir Ziyech. Ziyech ama Faslı da Faslı ondan olabilir. Vinicius. Bellingham. Forvet Haaland'dı herhalde. Görmedim fazla. Müller. Son. Kaydı son. Vinicius. Hakimi orada. Uy. Ballon d'Or buna verilseydi net net Vinicius'e verilirdi. Şu gole bak. Ta nereden atıyor? Golü beğendiyseniz like atıp abone olun. Füze yolladık.
Yeni Ronaldo. Boşuna demiyorum. Yeni Ronaldo. Osimhen, Bellingham geçmedi top ama geçti. Marquinhos, Hakimi, Osimhen. Onu da yemezdik ya Courtois'yı. Hemen ya Hakkı'ya pis burnumuzu atalım, pis burnu. Kimi? Oynadı Hakan Çalhanoğlu. Oyna Vinicius. Vinicius aldı topu, alamadı. Hakim aldı. Kavi. Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech gidiyor mu? Gitti. Geçti. Ziyech'ten aldı topu. Vinicius. Koş Vinicius. Hemen oyna. 93'lük oyuncuya sadece 93'lük olduğunu biliyorum. İsmini bilmiyorum. Oha. Onu nasıl kurtardı? Ben kale içine girer falan sandım da onu yanlışlıkla attım. Neremle attığımı bilmiyorum. Niye çıktı ya? <coughs> Topu aldım, oynadım. Niye otomatik kur oynuyor? Marquinhos çıktı. Kullanacağım ama kime? Gel sen şuraya gel. Al. Hemen Vinicius, Ruben, Ziyech. Ziyech. Bak Ziyech, seni seviyorum, yapma. Ne oldu? <laughs> Şut attım da %100 olmayacak. Kaleye bile gitmedi. Vinicius. 1-0. Eyüp vs Daimi. Arkadaşlar FIFA oynayanlar varsa bana arkadaş isteği gönderebilir. İyi. Yani video çekmeye ben onu kabul ederim. Ondan sonra video çekmeye başlarız. Yani videoyu açarım kamera. Videoyu açarım. Teke teke atarım davet, sonra kapışırız. Oha. Ben sanırım korner. Ama değilmiş. Elleri nasıl o kadar attı? Hadi. Top Müller. Kafa. Hakimi. Aa, otomatik kuru açtı ya. Ama otomatik oynuyor. Ziyech. Hakim. Bu kim? Ruben Dias. Osman.
<coughs> Ben sana oynam neyse oynayayım. Garrincha. Kepa. Real Madrid'in yeni kalecisi. Bence Courtois daha iyi ya. Oynasana. Gol ve ne yapıyor? Ne yapıyorsun ya? Bellingham. Kim? Osman aldı topu. Ben Diaz nasıl alamadı onu? Marquinhos. Marquinhos, Garrincha. Geçersin oradan ya. Ha, at. O geç oradan. Of, geçirmiyor ya. Neyse 1-0 yeniyorum. Hemen aldı topu. Faul mü? Kime faul? Rakip. Courtois iyi demiş. Bizden gol atmıştı. Ben geçeceğim. Aziye çatamadı. Yani kaleci ona değil, Courtois. Kanka Çalhanoğlu hızlı iyi. İlk maç 1-0 bitiyor. <coughs> Maçı 1-0 kazandık. Hemen bir maç daha yapalım. Gol Vinicius adı çok iyi bir tane gol. FIFA oynayanlar, ismim Eyüp. Bakayım kom 13 gol atmışsın. Ay 13 gol atmışım. 6 kaç? 6 maç 5 combo. Yani combo yendin demek o 6 maçın 5'ini yenmişim. Yani güzel. Rakiple ben kıyasladığımızda benimkisi daha iyi. Benim kadrom daha iyi. Atak benimkisi daha iyi. Bayern Münih, Fenerbahçe. Ha, Bayern Münih de güzel takım. Şey 8-8-2 yendi. Hemen maça girdik. Maç başlıyor. Maç başlıyor. <coughs> Başlattı Müller. Ben rakibin kadrosunu göremedim orada. Müller, Vinicius, Marios. Top geliyor Ben Diaz. Ben Courtois. 10 numara. Benim en sevdiğim kaleci şu anda Neuer ve Courtois. Yani gerçekten Neuer ve Courtois. Yaşın derdim de. Artık emekli oldu ya. Tabii vefat bile etmiş olabilir. Bilmiyorum artık. Attık çalımı. Marquinhos. Aa, Çalhanoğlu. Müller top geçme. Onu nasıl alamadın ya Müller? İki tane Müller var. Ben FIFA bunu düzeltmeli ya. Başta iki tane aynı oyuncu var. Mesela bende Vinicius var, onda da var. Alan oynasana. Hemen. Güzel çalım Garrincha. Vinicius. Marquinhos. Kaleci Navas. Kalede Navas da iyi. Ben FIFA 23'teki halini hatırlıyorum ya. 97 gen falandı. Navas. <laughs> Vinicius o ne? Vinicius muydu o? Yok değilmiş. Vinicius'un şeyde ne işi var? Defansta ne işi var? Hemen top geçiyor Müller. Marquinhos. <coughs> Baradi Müller. İlk yarı bitiyor 0-0. Müller. Hemen hayır. <laughs> Hayattaki şansım. Kenan ben bana doğru. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. <coughs> Fazla bağıramıyorum. Sen nereye atıyorsun ya? Ya o ne alaka? Koş koş. Vinicius Junior. Uuu. Courtois. <coughs> Rakip de iyi oynuyor he. Maç uzatma yok herhalde. Hani FIFA'da yoktu bir önceki FIFA 23'te. Karşı atakta yoktu. Courtois ya. <coughs> En iyi kaleci Courtois.
Hayır. Oo, onu da kurtardı. Courtois iyi ya. Bütün şutları kurtarıyor. Hemen Berat yine yemeyelim. Vinicius. Dalga geçiyor bir de. Olmuyor. Tamam. Daha var. Yani az kalmış. Ya onu nasıl geçmedi ya? Hemen kime? İkiyi de yemeyelim bari ya. <clears throat> Bir tane gol atalım yeter. Courtois. Bütün performans Courtois'dan daha iyi bir tane şey var mı? <clears throat> Kaleci. Bence yok. Adam her şeyi kurtarıyor. Ha, onu yemez. 90 artı 1 ve maç bitiyor 1-0 ya. Ha. Hakem artı 50 verseydin. Artı 50 verseydi belki yenebilirdik. De artı 50 vermedi. Yani arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maç şöyle skorlar. Bay bay. Beraber kupa kasacağım.